Bugün Cuma, Cuma'nın bereketi de hepimizin üzerine olsun. Çok güzel bir konuyla bugün karşınızda bulunmaktayız. Bu konuyu da bize en güzel şekilde anlatacak olan kişiyle burada bulunduğumuzu düşünüyorum. Müftü Yardımcımız Zeynep Kaya Hocam bize bugünkü konumuzu açıklayacak, anlatacak. İnşallah çok istifadeli bir program olur diye düşünüyorum. Şükür konusuyla başlıyoruz, evet. Şükür, yaşamamızın, Allah Teala'nın bize verdiği nimetlerin karşılığında Türkçe ifadeyle teşekkür etmek aslında. Hocam bize detaylıca şükrü anlatacak, bizim de anlamamızı sağlayacaktır mutlaka. Cuma'nın bereketi tekrar üzerimize olsun, Cuma'mız mübarek olsun. Hocam şükürden bahsettiğimizde ilk önce şükür kelimesinin anlamını bilmemiz gerekiyor zannedersem.
Evet.
Sizden bunu alabilir miyiz?
Şükür kavramına kavram olarak söylüyoruz.
Şükür ne anlamalıyız?
Dikkat ederseniz şükür kavramı kavram olarak baktığımızda İslami ve ahlaki kavramlara hayatımıza geçirerek dikkat etmemiz gerekiyor ve onu yaşayarak evlatlarımıza ve çevremize bunu nakşetmemiz lazım.
Evet.
Nasıl olacak bu? Bunu fark ettirmeden bir eğitim metodolojisi uygulayarak yapmamız lazım. Çünkü şükrü öğrettiğimiz zaman hayatın gerçeğini evlatlarımıza ve çevremize öğretmiş oluyoruz. Nedir şükür?
Evet.
Şükür nankörlüğün zıttıdır. Küfür örtmek demektir, şükür açmak demektir.
Çok güzel, evet.
İyiliği açmak, onu daha fazla yaymak demektir. Az önce çok güzel bir olay yaşadık mesela sizinle. Güzel bir kampanya başlattık.
Doğru, evet.
Evlatlarımız şükür vesilesi olsun diye kendi harçlıklarından bize verdiler ve onu ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasını istediler. Bu bir şükür vesilesidir.
Çok güzel, evet.
Paylaşmak da şükürdür ve dolayısıyla şükür kıymet bilmek anlamına gelir. Yani bir şeyin kıymetini biliyorsam ben ona şükrediyorum demektir. Şükreden kişi kıymet bilendir, vefakardır, gerçekten dosttur ama şükretmeyen kişi nankördür. Ve Allah-u Teala'nın en sevmediği insan motiflerinden bir tanesidir. Allah onu yaratmış, evet. İnsan mayasına hem iyiliği koymuş hem de kötülüğü koymuş. Bizim mayamızda her şey var.
Evet.
Bizim mayamızda cehalet var, bizim mayamızda acelecilik var ve kânel insanu acule ve kânel insanu şekûra. Şükreden kısmı da var. Bizim mayamızda nankörlük var. Bizim mayamızda çok cimrilik var. Mayamızda aynı zamanda cömertlik var. Ve lekunte fazzan galiza kalp. Sert kalpli olmak var. Ama Peygamber Efendimizin davrandığı gibi yumuşak kalpli olduğu için onu o şekilde kendisini yetiştirdiğinden dolayı yumuşak kalpli olarak bilindi. Dolayısıyla bizim mayamızda hepsinden var. Biz istersek şükür ehli de olabiliriz, nankör ehli de olabiliriz.
Hocam, pardon. Olabilir.
Buyurun hocam.
Kendi tercihimiz değil mi hocam?
Evet, hepsi var bizde.
Peki bizde var çünkü. Allah'a şükretmek dini bir vecibedir öyleyse değil mi? Hadis söylediniz, ayet söylediniz.
Kesinlikle. Hı hı.
Evet. Bunu bir açabilir miyiz hocam biraz?
Muhatabına ben iyiyim. Mesela bana yapılan bir iyilik karşısında çok mutlu oldum. Senin bana yaptığın bu iyilik karşısında sana minnetimi gösteriyorum demektir şükür.
Evet.
Yani seni görmezden gelmiyor değilim. Ben seni görüyorum. Yaptığın iyiliğin farkındayım ve bunun karşılığı olarak sana teşekkür ediyorum demektir.
Evet.
Efendimiz buyuruyor ki Kula şükretmeyen bizden değildir. Ve başka bir hadis-i şerifte yine buyuruyor, diyor ki kula teşekkür etmeyen Allah'a şükretmemiş gibidir.
Evet.
Dolayısıyla biz herhangi bir şeyde kula teşekkür etmediğimizde Allah'a karşı da nankörlük etmiş oluyoruz ki bu da çok keskin bir bıçak gibi bizim ahiretimizi de tehlikeye atacak bir durumdur. Dolayısıyla Allah-u Teala bizim her durumda dört dörtlük olmamızı istiyor ve yapılan en ufak bir iyilik karşısında dahi teşekkür etmemizi istiyor.
Evet.
Hani çocuklara siz de öğretiyorsunuz 4-6 yaşta.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim Allah'ım. Bunu bir bilinçaltı olarak veriyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü her şeyi verdi bize. Eğer ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha buyuruyor. Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışırsanız ona kesinlikle güç yetiremezsiniz. Ama her şey için şükredin. Şükreden kullardan olun. Çünkü innallâhe legafurur rahim. O çok çok bağışlayandır, rahim, rahmet sahibidir.
Evet.
Dolayısıyla biz bunu evlatlarımıza da öğretiyoruz. Siz teşekkür ederim Allah'ımla öğretiyorsunuz. Bir başkası başka şekilde bu kavramı bilinçaltı yapıyorsunuz ve bunlara da ihtiyacımız var.
Evet.
Biz bunu yaşayabilirsek, yaşatabilirsek evlatlarımıza da o şekilde öğretebiliriz. Yoksa sadece söyle, oğlum teşekkür et, kızım teşekkür et de olmuyor bunlar.
Evet.
Biz kendimiz teşekkür etmeyi bileceğiz, öğreteceğiz ve bu kavramı inşallah içselleştirmiş olacağız.
Evet. Hocam öyleyse Allah'a şükretmek hakikaten dini bir vecibe, Allah'ın bizden beklediği bir davranış.
Hı hı.
Evet. Peki kaç şekilde, nasıl Allah'a teşekkürü ifade edebiliriz?
Şükrün boyutları çoktur.
Evet.
Mesela bazen derin bir nefes alırız beden ile.
Hı hı. Evet. Evet.
İçime nefesimi çektiğimde çok rahat alabiliyor muyum? Ya Rabbi sana binlerce şükür. Bazen otururuz, içimizde böyle serin bir huzur olur.
Evet.
Ya Rabbi bugün bana çok mutluluk verdin, sana binlerce şükür.
Evet.
Bazen evladımıza sarılırız, okşarız. Bedenle yapılan bir şükürdür bu. Onu hissetmek yine bedeni şükürdür. Bu şekilde yapabiliriz. Dille, kavl ile, yani söyleyerek Allah'ım sana binlerce şükürler olsun. Yaptığın, verdiğin bütün nimetler için, bana sunduğun her türlü nimet için sana şükürler olsun demektir.
Evet.
Beyinde bunu hissetmektir şükür. Yani hem kalbe hissettireceğiz, zaten kalbin hissetmediğini beyin algılamıyor.
Beyin algılayamaz. Evet.
Algılayabilmesi için de onu sürekli telaffuz etmemiz lazım. Dinimizde de var ya, kalp ile ikrar, dil ile tasdik. Kalp onu sürekli söyleyecek, söyleyecek, dil de bunu tasdik edecek. Sen kula teşekkür ediyorsan demek ki bunu kalbileştirmişsin. Bunu içselleştirmişsin ama öteki türlü yapılan hiçbir nimete, hiçbir iyiliğe şükretmezsen bu Allah kul boyutunda da bu şekildedir. Mesela bir ikramdan dolayı minnettarlığı Allah'a çok görmeyelim. Bize verdiği gözler için, bize verdiği ayaklar için, bize verdiği bütün nimetler için. Bazen mihnet de veriyor mu? Evet veriyor, sıkıntılar da veriyor. Ama onu bela musibet yerine değil de imtihan olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Ama diğer türlü verdiği bütün güzellikler için, bütün nimetler için Allah'ım sana şükürler olsunu sürekli söylememiz gerekiyor. Allah'ın verdiği tüm nimetlere şükretmek gerekiyor. Maddi ve manevi her şey için. Ya sadece maddiyat için değil, kul, insanoğlu sürekli almaya alışkındır.
Evet.
Sürekli bir şeyler istiyoruz. İstemenin sonu yok. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin son sayfasında buyuruyor Rabbimiz.
Eğer insanoğluna bir dağ dolusu, bir vadi dolusu altın versek bir ikincisini daha isteyecek.
Evet.
İnsanın gözünü ancak toprak doyurur. Çünkü sürekli biz istemeye meyyaliz. Sürekli isteyeceğiz. Bizim fıtratımızda var bu ama bunu törpülemektir şükretmek aslında. Ya da bunu en asgariye indirebilmektir. Nefis ile mücadeledir aslında şükür. Kendisini terbiyedir. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Hocam belki 4-6 yaşta görev yaptığım için çocukla alakalı kısmı beni çok ilgilendiriyor. Çünkü hayatın başlangıcında edinilen davranışlar, kazanılan davranışlar ömrü boyunca onunla birlikte yürüyecek ya.
Hiç unutmayacaklar.
Evet. Ben şey geldi bu arada aklıma. Çocuklara anlatırken sokakta yerlere çöp atmamaları gerekiyor. Bu da şükürdür değil mi?
Hı hı.
Çevreyi tertemiz vermiş Rabbim bize.
Çevre bilinci. Hı hı.
Oraları da çevre bilinci de çocuklara kazandırırken. Çocuklarla gidelim mi biraz hocam? Çocuklara başka nasıl ifade edilebilir, anlatılabilir?
Sizin az önce buyurduğunuz gibi mesela hani çocuklar çevreyi temizleyin demek, Rabbimizin bize verdiği bu güzel çevreyi, bu doğayı korumamız gerekiyor.
Hal diliyle başka. Evet.
Yerlere çöp atmak, onlara mesela çiçekleri koparmak, çevreye herhangi bir zarar vermek çevreye zarardır ve bu bir nankörlüktür. Allah'ın verdiği nimete karşı saygısızlıktır.
O da örtmektir değil mi?
Bu da örtmek, evet.
Nimeti örtmek. Evet.
Ama onu teşekkür bilinci sağlayarak, yani mesela verdiği nimetleri gösterebiliriz. Bir ağacın altına gidip oradan meyveyi kopardığımızda bu nimeti veren bize Allah Celle Celaluhu, ona şükürler olsun demek çocuklara bir bilinçaltı eğitimidir.
Evet.
Aynı zamanda güzel bir yetenek kazandırmaktır. Bir şeylerin farkında olmasını sağlamaktır.
Karpuz şenliği yaptık ya hocam.
Hı hı.
O sıcakta sulu sulu karpuzları yemek çocuklara öyle güzel geldi. Hemen orada işte teşekkür etmemiz gereken bir meyve ya da Allah'ın yarattığı bir şey değil mi?
Hı hı. Evet. Çocuklar zaten bizi takip ediyorlar ya, sizin yaptığınız bu küçük ama kendi çapında küçük görünebilir ama etkisinin çok büyük olduğunu düşündüğüm etkinlikler şükrü öğretmeye çok büyük vesile.
Evet. Evet.
Çocuklar yani az önceki davranışlarını gördüğümüzde ne kadar güzel, hepsi mutlu, hepsi yardım etmenin mutluluğunu yaşadığı için şükretmeyi bir şekilde öğrettiler.
İnşallah. Evet.
Çünkü bizim durumumuzdan daha kötüleri de olabilir. Allah'ım sana şükürler olsun.
Bunun farkına vardılar çocuklar değil mi?
Bunu öğrenmiş oldular çocuklar.
Evet. Evet. Çocuklarla alakalı böyle, evet. Hocam şükretmek dini vecibeydi ya. Yetişkinlerle alakalı kazanılmamışsa şimdiye kadar bu tür davranışlar, bundan sonra ne yapılabilir? Ne yaparlar? Bol bol dinlemeliler belki de.
İnsanoğlu 21 günde bir alışkanlığı yaparsa bu bilimsel olarak kanıtlanmış olan bir şey. 21 gün özellikle spot bir cümledir. 21 gün yapan mutlaka bunun devamını getirebilir.
Evet.
Dinen de böyledir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki 21 gün 40 gün diye geçiyor bazı kaynaklarda. 40 gün üst üste namaz kılan bir daha o namazı terk etmez. Sabah namazına kalkan mutlaka kılar.
Evet.
Yani bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şeye baktığımızda insan her an öğrenmeye meyillidir. İnsanoğlu hatta alimler bununla ilgili bir program yapmıştık burada.
Diyorlar ki yapılan araştırmada insanoğlunun öğrenme yaşının bitme noktası, hani son çizgisi 70 yaş olduğu söyleniyor.
Oo, çok güzel. Hı hı.
Dolayısıyla biz her an öğrenmeye aslında meyilliyiz. Her an öğrenebiliriz. Öğrenmenin sınırı, noktası yok. 70 yaşından sonra da öğrenilebilir. Bunda da sıkıntı yok. Çünkü beyin sağlığı yerindeyse, öğrenmeye şu ana kadar öğrenmişse, o zamana kadar belli bir birikimi varsa devamı muhakkak gelecektir.
Evet.
Ama belli bir yaşa kadar hiç bu kazanımı sağlamamış, bu ortamdan geçmemiş insanlara ne yapmak lazım?
Evet.
Bir kere insanoğlu, Peygamber Efendimizin metodu, biliyorsunuz ki Ebu Cehiller geldi karşısından, Yezidler geldi.
Doğru, evet.
Birçok kötülüklerle karşılaştığı halde hep sabırlı davrandı. Yani şimdi etrafımızda mesela geçen gün beni telefonla aradı bir hanımefendi. Eşinin sürekli isyankar olduğundan bahsetti. Sürekli hiçbir şeyden mutlu olmadığını, çok iyi bir konumda olduğu halde ondan tatmin olmadığını, sürekli maddi kaygılar yaşadığını söyledi.
Evet.
Ama kadın diyor ki aslında biz çok mutluyuz, her şeyimiz var. Güzel evlatlarımız var, malımız var, mülkümüz var, yani daha ne olsun. Ama eşim bunu görmüyor. Ben ona şöyle dedim. Allahü Teala şu anda seni sınıyor, imtihan ediyor. Senin imtihanın bu.
Hı hı. Hı hı.
Onun imtihanı da şükürsüzlük.
Evet.
Bunu senin duanla bol bol dua edeceksin eşi olarak. O da kendisini artık toparlama yoluna girecek. Bir şeylere ben ne yapıyorum gözüyle bakmak lazım. Bazen fanusun üstüne çıkıp evet bu böyledir, şöyledir diye düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla o sabredecek, diğeri de şükrün yollarına giden yolu isteyecek. İstemekten gerekiyor.
Açmaya çalışacak değil mi? Kendisi isteyecek.
Efendimiz'e de buyurdu ya, وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ.
Evet.
Eğer sen sert kalpli olsaydın, kırıcı olsaydın senin yanında bir kişi bile kalmazdı.
Kimse kalmazdı diyor değil mi?
Şimdi Peygamber Efendimiz yumuşaklığı seçti, tevazuyu seçti, güzelliği seçti ve o yolda binlerce kişi, şu an elhamdülillah 1,5 milyar Müslüman var. Ve hala Peygamber Efendimiz'i deli gibi seviyoruz elhamdülillah.
Milyar, evet.
Ona salatu selam olsun.
Çok şükür.
Onun yolundan gitmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Dolayısıyla insanoğlu istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yoktur ama bunu ilk önce öğrenmesi gerekir. Neden şükretmem gerekiyor diye.
Hani evet. Hani hocam ilimde daha yukarıda, kendinden daha yukarıdakilere bakacaksın da maddi yönden, maddi boyutuyla da daha yoksun bırakılmış olanlara ya da yoksullara bakacaksın deniyor ya.
Hı hı.
Hakikaten bu insanı çok geliştiriyor.
Kesinlikle.
Şükretmek de huzur değil mi?
Hı hı.
Büyük bir huzur.
İnsana sanki şunu kazandırıyor. Evet sen bir insansın, bir kulsun ve gideceğin bir yol var.
Evet. Evet.
Bu noktalanacak bir gün.
Evet.
Hepimizin bir noktası var.
Evet.
Ecel saati la yücelliha li vaktiha illa hu.
Bir sonu var değil mi herkesin? Evet.
Ancak o vaktini de biliyor. Dolayısıyla o günün olacağının farkında olursak eğer, Allah bizim bir gün canımızı alacak, bundan şüphemiz yok.
Evet.
Onun bilincinde olursak, evet ben sonlu bir insanım, yani sonum olacak benim, öleceğim. Bu gerçekle karşı karşıyayım ve bir Rab var, ona hesap vereceğim.
Evet. Evet.
Ben dolayısıyla iyi bir Müslüman olmak için neler yapmam gerekiyor diye muhasebe ettiğinde, Hazreti Ömer diyor ya, kendinizi hesaba çekin, hesaba çekilmeden önce. Hazreti Muhammed'in de Aleyhisselatü Vesselam'ın da söylendiği söyleniyor.
Evet.
Dolayısıyla kendimizi ufacık bir hesaba çektiğimizde diyoruz ki evet, bizim şükreden bir kul olmamız gerekiyor. Bizim sabreden bir kul olmamız gerekiyor. Bizim iyi bir Müslüman olmamız gerekiyor. Hepsi bu yoldan geçiyor, düşünmekten geçiyor ve de istemekten geçiyor.
Evet.
Doğru. Hocam bir de halk arasında çok karıştırılır ya. Elhamdülillah bir de şükürler olsun. Elhamdülillah mizanı doldurur diyor ya Resulullah. Şükürle elhamdülillah arasındaki farkı da bir konuşabilir miyiz?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, başınıza bir nimet geldiğinde şükredin ama başınıza bir musibet geldiğinde de hamd edin.
Evet. Hamd edin, evet.
Şimdi bazıları diyorlar ki Allah'ım sana hamdolsun bu bela geldi başıma. Bu güzel bir şey çünkü kesti, önünü bitirdi, sabretti.
Evet, evet.
Sabretmesinin karşılığı bu. Ama başına büyük bir musibet geldi, işte büyük kazalar geçirdi, olmadık şeyler. Ya Rabbi sana şükürler olsun bu şeyi de atlattık ama şükrettiğin zaman devamı geliyor. Efendimiz orada uyarıyor, diyor ki bela anında hamd et ama sana verilen nimet anında da şükret.
Evet, evet. Evet.
Onun ayrımı bu. Yani belada hamd edeceğiz ama bize güzellikler nasip edildiğinde her an şükür halinde olacağız.
Şükür halinde olacağız, evet. Elhamdülillah deyince yine verdiği nimetleri anmak, insanın hatırına getirmesi çok güzel oluyor.
Hı hı. Çok güzel.
Çok rahatlatıcı hakikaten.
Yemek yedikten sonra bile diyoruz ya elhamdülillah.
Elhamdülillah, evet.
Bizi doyuran Rabbimize elhamd, hamd.
Düşmediğimizde diyoruz ya hocam, elhamdülillah düşmedik.
Hı hı. Evet.
Ya da çocuklar evet yemekten sonra elhamdülillah diyorlar ya, yine ben 4-6 yaşla alakalı. O kadar güzel oluyor ki onlar da farkına varıyorlar bu nimetleri verenin Allah olduğunu ve hamd etmeleri gerektiğini, aynı zamanda da şükretmeleri gerektiğini. Hamd daha geniş kapsamlı o zaman değil mi?
Evet. Aslında ikisi iç içe geçmiş bir şey gibi düşünün.
Evet.
Yani şükür hamdın üstünde, hamd şükrün üstünde, hepsi birbirini tamamlıyor. Bir tanesi oldu mu diğeri olmadan olmuyor. Sürekli tamamlayıcı bir faktör gibi.
Evet.
Bazen ufacık bir şey gelebilir, evet hamdolsun. Ama her an şükür halinde, şükür daha kapsamlı geliyor. Çünkü Allah nimetlerini bol bol veriyor. Hep şükür halinde olmamız gerekiyor. Şükürler olsun ya Rabbi.
Çok şükür, evet.
Yani şükreden kulların nimetlerine baktığımızda Allah-u Teala onlara daha fazla vermiş.
Evet.
Bakın yani her araştırmayı yapın, biyografilere bakın ya da ünlülerin hayatına bakın veya iyi yerlere gelmiş olan insanların hayatına bakın. Her söylediği cümle şu: ben çok şükrederim. Güne şükürle başlarım.
Evet. Evet.
Yani bu kelime beni çok etkiliyor. Sürekli araştırdığımda da kadının ya da adamın şunu söylediğini görüyorum. Hayata şükrederek başlıyorum. Sabaha şükrederek başlıyorum, şükrederek bitiriyorum. Ve Allah-u Teala bunun akabinde ona daha fazla nimet veriyor. Yani sen şükret, le in şekertum le ezidennekum buyuruyor. Eğer şükrederseniz size olan nimeti artırırım.
Artırırım diyor.
Ve le in kefertum, eğer küfrederseniz, üstünü kapatırsanız, nankörlüğü yaparsanız o zaman da ben size olan nimetimi alırım.
Evet. Evet.
Bir şeyin devamını istiyorsan şükret.
Eyüp peygamber örneği çok güzel değil mi bunun için?
Hı hı.
Allah ona bir sürü hayvanlar, işte kuzular, tarlalar, ekilen, sürülen evlatlar.
Verdiği süre boyunca şükretti.
Evet.
Ama aldığı an hamd.
Hastalık geldiğinde de yine elhamdülillah dedi değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet. Sonra yine Rabbim ona verdi arkasından. Hocam bir de dil ile şükür var ya, dil ile şükür de beni çok etkiler. Dil ile şükür insanı uyarır hakikaten.
Elhamdülillah ya da bunu verdin Rabbim elhamdülillah demek hakikaten daha somutlaştırıyor sanki hayatı. Bununla ilgili de bir şeyler dinleyelim mi?
Kesinlikle doğru. Mesela ayet-i kerime İsra suresinde geçiyor.
Hı hı.
13. sayfa ayet numarasını hatırlayamadım ama وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. Biz diyor Ademoğullarını her şeyin üstünde tuttuk ve onlara inanılmaz nimetler verdik. Onlara nebatat verdik, onlara rızık verdik, bildikleri bilmedikleri birçok şey verdik. Veya Nahl suresinde geçiyor. Ve tahmilu ethqalikum ila beledin lem tekunu balighihi illa bi şiqqil enfus inne rabbekum leraufur rahim. Sizin Rabbiniz çokça rahmetlidir, çokça merhametlidir. Vel hayle vel bigale vel hamira. Diyor ki size at verdik, eşek verdik, binilecek hayvanlar verdik ve daha nicelerini vermeye devam edeceğiz. Dolayısıyla Ademoğluna Allahü Teala sürekli veriyor, vermekte ve vermeye de devam edecek.
Devam edecek.
Son güne kadar. Bunları biz insan olarak görüyoruz. Rabbimizin bize verdiği onca nimeti görüp dil ile şükretmeyi öğrendiğimizde aslında bütün parçalar birleşmiş oluyor. Bunu yapamasak dahi hani kalbe indirebilmek için dil ile ikrar gerekiyor.
Evet.
Hanefi mezhebinde dil ile ikrar olmadan hiçbir niyet de gerçekleşmiyor.
Evet. Hı hı.
Şafii mezhebinde de keza böyle. Dolayısıyla ben bunu dilime eğer söyleyemediysem bile bunu pelesenk etmeyi bırakın, eğer bunu ikrar edemiyorsam zaten burada bir yanlışlık var, bir sıkıntı var demektir. İnsan olma boyutunu biraz daha düşünmek gerekiyor demek ki. Sen insanlık boyutunda neredesin, nereye açtın, neyi yapman gerekiyor, düşünmen gerekiyor. Ondan dolayı dil ile ikrarı sürekli tekrarlamak ve hamd ile şükrü dilden hiç eksik etmemek lazım.
Etmemek gerekiyor. Evet. Ev içinde de yine çocukların eğitimiyle alakalı, ailede de bu ifadeler çok çok kullanılmalı değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hani hal dili demiştiniz ya, elhamdülillahları çok duymalı çocuklar.
Hı hı. Evet. Çünkü bizden öğrenecekler.
Şükürler olsunu çok duymalı çocuklar, bizden öğrenecek, evet. Hocam hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe onu çok secde ettiği için uyardığında şükredenlerden olmayayım mı diyordu ya.
Aleyhisselatü vesselam. Bir kul olmayayım mı dedi.
O geldi siz konuşurken şimdi aklıma.
Evet, evet.
Hakikaten şükretmek için sebep çok fazla.
Hı hı.
Çok hem de. Gördüğümüz görmediğimiz birçok sebep.
Ki cennetle müjdelenmiş. Bütün nimetler ayağına Cebrail aleyhisselam buyuruyor ki iste ya Resulallah, sana Uhud dağını altına çevireyim ya Resul.
Yani
İste her şeyi vereyim sana diyen bir peygambere sahibiz ve diyor ki şükreden bir kul olmayayım mı?
olmayayım mı diyor, evet.
Yani ki bize de o kadar nimetler bahşetti. Güzel ülkemizde nice nimetler içerisindeyiz ama bize şöyle bir algı yapılıyor.
Evet, çok şükür.
Sürekli yokluktaymışız gibi. Sürekli bir stokçuluk yapma, bilinçaltı var.
Hissettiriliyor değil mi? Evet.
Sürekli bir şeylerden şikayet etme, olduğumuz hale şükretmeme, daha fazlasıyla yetinme diye spot bir cümle çıkardılar.
Evet.
Evet, evet.
Sen daha iyisine layıksın. Evet, iyisine layıksın ama her şey zaten Rabbim sana veriyor. Dolaylı olarak veriyor bazen, bazen geciktirerek veriyor. Duada öyle değil mi?
Yani evet.
Yani bazen de ahirette verecek. Dünya imtihan alanı. Her şeye sahip olmayabiliriz. Evet, biz insan olarak her şeyi sahip olmamız gerekiyor. Bize o duygu verilmiş ama bunu biraz törpülemek gerekiyor. Biraz bazen imtihan olduğunu anlamak gerekiyor. Tabii her şeyle yetinme, daha azıyla yetinme spot cümlesine uymayacağız ama Müslüman olarak da hadi yatalım, hiçbir şey yapmayalım değil. Tevekkül edeceğiz, sonuna kadar çalışacağız, hiç durmayacağız. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra.
Evet.
Bir işten yorulduğunda hemen başka bir işe koşul diyor Allah-u Teala. Dolayısıyla biz oturmadan, hiç yerimizde durmadan çalışacağız. Allah'ın verdiğine şükredeceğiz.
Evet.
Vermediklerini de hamd edeceğiz. Yapacak yani en güzel nimet bu, en güzel dua bu.
Hamd edeceğiz. Evet.
Yoksa sen daha azıyla yetinme gibi spot cümlelerle ne nefsimizi körelteceğiz ne de boşu boşuna depresyonlara gireceğiz.
Kendimizi geliştirmeye çalışacağız tabii. Çünkü Allah Teala tekamül süreci, yani bunu güzel işlememiz gerektiğini bize defaatle söylüyor Kur'an-ı Kerim'de de.
Hı hı. Evet.
Kendimizi geliştireceğiz. Evet ama dediğiniz gibi hocam çok güzel ifade ettiniz. Sağ olun.
Ruha da yansıyor.
Evet.
Mesela daha azıyla yetinme. Sen bu eve layık değilsin. Sen bu kıyafetlere layık değilsin.
Evet.
Sen bu yaşama layık değilsin denildiğinde insanoğlu evet ya ben bunların hiçbirisine layık değilim. Daha iyi o yerde olmam gerekiyor.
Tamamen motivasyon bitiyor değil mi hocam?
Bitiyor.
Evet.
Bardağın boş tarafını görmüş oluyorsun.
Görmüş oluyoruz. Evet.
Her zaman dolu tarafına bakmak lazım.
Evet.
Verilenlere bakmak lazım. O zaman diğerleri de tamamlanacaktır inşallah.
Birkaç gün önce yutkunamamaktan bahseden biriyle karşılaştım. Su içemiyormuş hocam.
Hı hı.
Yani su içmenin ne kadar önemli, yutkunmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu yutkunamadığında anlıyorsunuz değil mi?
Onun bile farkında değiliz. Evet. Evet.
Allah gerçekten hamd etmeyi nasip etsin, şükretmeyi nasip etsin.
Amin. Hatta şunu söyleyeyim size, geçen gün birisiyle karşılaştık. Hatta tanıdığımız biri.
Hı hı.
Göz kapağına hakim olamıyor.
Oo, çok iyi.
Göz kapağı düşüyor. Yani kırptığımız bu gözün farkında değiliz. Binlerce kere kırpılıyor. Ona bile hamd etmemiz lazım.
Evet hocam.
Yani Rabbim verdiğim bütün nimetlere şükürler olsun demek lazım.
Bu kasların falan hiçbir şeyin hakikaten farkında değiliz.
Evet. Farkında değiliz. Ve in teuddu nimetallah.
Kaybettiğimizde anlıyoruz. Evet.
Hadi sayın bakalım. Sayamazsınız ama olduğunuz hale şükredin. Gençlerimize şükrü öğretelim. Çünkü daha azıyla yetinme diyerek gençlerimizi motivasyonsuzluğa ve de depresyona sokuyoruz.
Evet.
Çok yanlış.
Evet. Hani diyor ya denizler mürekkep, bütün ağaçlar kalem olsa o nimetleri yazmaya hakikaten yetmez.
Hı hı. Güç yetiremez.
Güç yetiremez. Hocam çok güzel gidiyor. Söylemek istediğiniz şükürle ilgili başka ne olabilir?
Şükredene odaklanmak lazım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, siz eşlerden bahsettiniz az önce.
Evet, evet.
Eşler arasında da bazen kavgalar, tartışmalar ya da anlaşmazlıklar olabilir. Evlenmişler, çocuklar olmuş, artık hayat belli bir noktaya gelmiş ve bunu değiştirmek mümkün görülmüyorsa eğer, Efendimiz şöyle buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam.
Eşinin iyi taraflarına odaklan diyor.
Evet.
Mutlaka o anda ona öfkelendiğinde kötü yanlarını görebilirsin. Onu yercesine, bitirircesine değil de onun güzel tarafını aklına getirdiğin anda bütün öfken gidecektir diyor. Hatta hadisin tam metni, sizden biriniz eşine karşı nefret beslemesin.
Evet.
Beğenmediğiniz huyu varsa beğendiği bir huyunun olduğunu da unutmayın. Bunu kendi kendinize tembih edin. Bunu düşünün. Çünkü insanoğlu şeytan sadece eşlerin arasını bozmak için elinden geleni yapar.
Olumsuz tarafı daha çok göstermek ister, değil mi?
Onun işi o. Evet, Bakara suresinde bununla ilgili yarım ayet var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla buna kaptırmamak lazım kendini. Beğenmediğim bir huyu var. Evet, bu huyundan hoşlanmadım. Bu bana kötü geldi. Enerjimi bozdu. Ama onun şu tarafları da var. Bana şu iyilikleri de yapardı. Şu güzellikleri de var diye düşünerek şükretmemiz gerekiyor. Yani bu düşünce de şükürdür aslında.
Bu da evlilikte huzuru getirmez mi?
Haliyle şükürdür. Evet.
Değil mi?
Öteki türlü sadece kötü tarafı. İşte kadın kötü yemek yapıyor. Ya sürekli bunu söylerse bir kere kötü yapmış olabilir ama bir dahakine daha güzel yapacaktır. Onu o şekilde düşünmek lazım. Ya da o gün ev dağınık olmuş olabilir, eşine kızmış olabilir. Eşi öncesinde topladığı evi pırıl pırıl yaptığı günleri aklına getirsin mesela.
Evet.
Ya da erkek için de aynı şekilde kadın kötü düşünebilir. Onun yaptığı iyilikleri mutlaka aklına getirerek evde huzuru tesis etmek için uğraşmalı. Çünkü çocuklar etkileniyor. Çünkü kendimiz etkileniyoruz, ruhumuzu perişan ediyoruz.
Evet.
Yiyip bitirmeye çalışıyoruz her şeyi. Gerek yok. Allah-u Teala şükredin diyor. Halinize şükredin. Efendimizin dediği gibi de beğenmediği huyu değil, beğendiğiniz huyu.
Beğendiği tarafı görün, değil mi?
İlla ki vardır.
Evet.
Yaşantı yani zaman akış içindedir. Mutlaka bir güzel an olmuştur. O günü hayal ederseniz bütün öfkeniz gidecektir.
Evet, o zaman baktığımızda hakikaten böyle bir dünya verdiği için Rabbim bize, böyle güzel bir ülke verdiği için, sonrasında da Edirne gibi güzel bir şehirde yaşadığımız için, müthiş, çok güzel bir şehirde yaşıyoruz.
Kesinlikle doğru. Evet, maneviyatı bol maşallah.
Bunun da şükrünü, hamdını güzel yapmamız gerekiyor hakikaten.
Kesinlikle doğru.
Rabbim birbirimizle karşılaştırdığı için, evet, şükürler olsun, hamdımızı güzel yapmamızı bekliyor mutlaka.
Evet, şükürler olsun.
Çünkü karşılaştırdı bizi.
Evet.
Mutlaka birbirimizden alacak şeylerimiz var, değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle doğru.
Sizin de hafız olmanız ne kadar güzel hocam. Ayetleri okuyup ayetlerle bize cevaplar verdiniz. Bu da işte dini yönünü bize güzelce anlatmış oldunuz şükrün. Allah razı olsun diyoruz.
Sizden de inşallah. Hayırlı cumalar diyeceğim şimdiden.
Hayırlı cumalar diliyoruz.
İnşallah.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Bol şükürlü cumalar inşallah.
Bol şükürlü, bol hamdlı cumalarımız olsun.
Evet. Bol nimetli.
Bol bereketli cumalarımız olsun. Hayırlı günler diliyoruz değerli izleyicilerimiz. Allah'a emanet olunuz.